Bir açılış konuşması yapmak üzere Gaye Hanım'ı davet ediyoruz. <laughs> Öncelikle hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aslında bu bir açılış konuşması değil. Çünkü açılış konuşmasını annem ve daha sonra bir misafirimizden rica edeceğiz. Ben sadece davet etmek için buradayım. Ama e, öncelikle bu serginin gerçekleşmesinde çok büyük emeği olan e, üç kişiye teşekkür etmek istiyorum. Özgenç Çiğdemoğlu, Aslı Kararslan ve Koray Sorbelioğlu kendileri çok emek verdiler. E, çok teşekkür ediyoruz. Emeğin yeri ayrıdır. E, Dostumuz için, emeğimiz için, arkadaşımız için çok teşekkürler. Anneciğim ben seni davet edeyim. Ama bir şey söyleyeceğim, bana annem teşekkür etti. <gülüyor> <gülüyor> tabii ki de e, babam her zaman gibi annemin en büyük destekçisiydi. dolayısıyla e, annemin eserleri ama babamın emeği yansınamaz. Ama babama teşekkür ben anneme bırakıyorum tabii ki de. Işık Hanım'la e, ben kendisi yeni tanıştım e, ama bize çok destek oldu. Hatta bugün biz yetişemedik. babanın teşekkürü aynı Benim biraz heyecanım var tabi. Mazur görün. Yazdığım metnede okuyacağım. Fakat <laughs> kendi duygularım. Sayın Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Sayın Başsavcılarım, Sayın Belediye Başkanı Vekilim, değerli sanatsever dostlarım ve benden desteklerini esirgemeyen çok değerli eşim Rasim Boray Baycık, kızım Aybüy, anneciğim hepiniz hayallerin sayın ismini verdiğim sarkiye hoş geldiniz. Size çalışmalarından bahsetmeden önce sanat ruhunu ve bu ruhun gelişimini kısaca anlatmak istiyorum. 9 yaşındayken babaannemin düşüp kırılan radyosunu tamir edip çalışır hale getirmekle hayal gücümü kullanmaya başladım. Evdeki herkes çok şaşırmıştı. 12 yaşıma gelinceye kadar birçok deneyimim oldu. 12 yaşındayken bir gün rahmetli babacığımdan, bu vesileyle sizlere babacığımdan da bahsetmiş oldum. Bana yağlı boya alır mısın diye istekte bulundu. Akşamına yağlı boyalarım geldi. Hayallerimin <laughs> hediyesini alarak İnanılmaz mutlu olmuştu. O gece uyumadan büyük bir istekle ince bir ahşap üzerine resmi hayal edip boyamaya başlamıştım. Koray Bey, <laughs> <Or> <laughs> lütfen bir çıkarın. <laughs> Sanatla ilgili hiçbir eğitim almadan çalıştı ilk göz ağrısı yağlı boyu kadromu sizlerle paylaşmak istedim. Evet. İlk göz ağrısı tatlı. Evet. Fakat yoğun yaşam koşullarından dolayı sanatımı yıllarca tecrübe Görsel sanatlarla ilgili çalışmalarımı çocuklarımla bütünleştirmeye çalıştım. Onlara kendi hazırladığım seramik hamurlarından verip birlikte çok güzel çalışmalar sergiliyordum. En unutulmaz, en güzel ameliyatımdı. Benim için sanat, aşk. Damarlarımdaki kanda, ruhumda. Her köşemde farklı bir sanat var. Hepsinin genel ismi aile. Benim için birçok anlamı olan hayallerin Senfonisi sergimdeki mutluluğu paylaşmak için teşriflerinizden dolayı onu duydum. Çok teşekkür ve içten sevgiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi eğlenceler diliyorum. Açılış konuşmasını sunmak üzere Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Sayın Ahmet Karayiğit'i huzurumuza davet ediyor. Mikrofonu rica etsek açık değil mi? Siz mi? Bir, bir ses verebilir misiniz? Evet, sayın değerli hanımefendiler, beyefendiler ve sanat sefendi. hoş geldiniz. Aile dostumuz olan Hanım, üç boyutlu veyahut hatta üç alanda yapmış olduğu çalışmalarımız var. Bir tanesi yağlı boya, ikincisi seramik. Üzerine yapılan. Üçüncüsü de boyaların karışımından yapılan bir çalışma. İlk defa görücüye çıktı. İlk defa dostlarıyla birlikte paylaşma çıkıyor. İlk seyrediniz değil mi? Üç yıldır tanıyorum. Üç yıldır evine kapanıp kendine özel bir çalışma almanı yaparak yapmış olduğu eserlerini izlerle paylaşmak istiyorsun. Ben dolayı yani çoğunluğa görmesi yönünde yapmış olduğu çalışmalarından bir kendisini diyoruz. Hayırlı uğurlu inşallah. Bir açılış bir açılışı getiriyor. Bize söz veriyor musun bundan sonraki çalışmalarında sanat severlerle paylaşmak? bir an önce yapmış olduğu şu eserleri hep birlikte görmemiz açısından heyecanlısınız, isteklisiniz, arzulusunuz. O nedenle ben sözlerimi daha uzatmayayım. Hayırlı olsun ve daha güzel günlerde birlikte olmak üzere hepinize saygı ve sevgiler sunarım. Tekrar hoş geldiniz. <laughs> O zaman ben müsaadenizle şöyle arkaya geçeyim. Tabii, tabii. Net o taraftan mı keseceksiniz? Tabii, tabii. Şöyle ben müsaadenizle arkadan evet. aldım sevgili evet. Bodrum gündem takipçileri. Evet. Evet. Bir de fo foto. Eski. Evet. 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 Çok özür biraz... dilerim. Kameranın önünden sizi alayım. Biraz geniş açılı. Tamam. Tamam. Evet. Evet. <laughs> bir saniye başkanım hemen kesin. ressamımız da gelsin efendim arka biraz daha yaklaşabilir mi rica etsek yaklaşalım lütfen biraz daha yaklaşalım evet harika bakın buraya bakalım lütfen. lütfen kesmiyoruz Aynur Hanım, Ayn Hanım. Hanım bizdesiniz Aynur Hanım kameradasınız buyurun lütfen Kesiyoruz. teşekkürler Diyoruz. Evet. getirsin diye. şu evet. anda kesilen kodelenen paylaşıyorlar birer anı kalsın diye bizden sergiden. Az sonra hem aynı <laughs> ıı, say, aynı Aynur Civan Baycık'la hem de eğer uygun olursa Orada Karayık'la bir şey yani. gibi, gerçekleştireceğiz. <gülüyor> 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 Thank you.

Evet Aynur Hanım aslında sizi hemen mikrofonu size vereyim. Şöyle bir şey istedim. Evet. Ee, hayırlı olsun öncelikle. Çok teşekkürler. İlk kişisel serginiz anladık. Hatta ilk serginiz mi Evet ilk sergi. Şöyle tutalım lütfen aşağıda. Rahat rahat ben yüzünüzü göreyim. Yani yani yoğun çalışmalarımdan dolayı ancak bu sene ilk sergimi açabildim. Ankara'daki çalışmalarımı buraya getiremedim. Çünkü onlar, onlar da büyük parçalar. Ee, çok zor olacak ancak Bu Bodrum'da 3 senedir çalıştığım görünümlerim, sanat eserlerim. Ee, farklı e, teknikler kullanmışsınız evet. gördüğüm kadarıyla. Bir aslında şurada dolaşırken sizin de orada kullandığınız materyalleri ve teknikleri de değinelim mi? Olur Buyurun size eserlerinizi olur. yanına doğru alayım. Ee, ben Gazi Üniversitesi Endüstriyel Sanatlar mezunuyum. Fakat çok küçük yaşlarda başladım sanata. Üniversitede okurken de geliştirdi iyice. Peki, şimdi o teknikler ve küçük küçük eserler hakkında en azından bilgi alalım. Tabii. Buyurun lütfen. Biz yavaş yavaş geldik bir tanesinin yanına ve... Bu mutfakla ilgili kanal. Şimdi bakın, hangi materyaller kullanıldı burada? Ee, objeler hazır, ben boyadım. Tamam. Kaşık çatal bıçakları. Hmm. Bu objeler eşim şöminede yakmak üzere getirmişti. Hayır dedim bunları yakamazsın. Ben bunlara çalışma yapacağım. Bunlar da o şekilde ortaya çıktı. Hmm. Seramik kabartma tablon. Evet. Ee, bunlar da seramik kabartma. Aynı şekilde. Peki, burada yaklaşık kaç eser var? 51 51 tane Evet, 51 tane Ay sonuna kadar açık olacağını da aslında hatırlatalım biz Herodot evet. Kültür Merkezi'nde gezilebileceğini de konuklarımıza hatırlatalım, sanatseverlerimize Burada bambaşka bir olay var Evet, evet Biraz da bize, buyurun buradan bir şey anlatacaksınız, dinliyorum ben sizi ee, Bu çalışmaların point çalışması Malzemelerini kendim hazırlıyorum boyalarını şekilde uygulamaya geçiyoruz. Oldukça farklı ürünler. Burada bunlar kenarlar. Bu dolap. Onu da kendim hı. seramik kabartma. Ser seramik Dezembr kabartma desenlerdi. De evet. De seramik saksı. Çiçek saksı. Peki, karşıda bir şeyler var. Yine evet. var. Şurada bir istiridye seramik diye. saksı. Evet yaklaşıp göstereyim. Hemen yandaki tablolara kısa kısa değinelim. Bir iki tanesini şu an tak. Bu ruh... Şu an canlı yayındayız. Çok özür dilerim. Evet. <laughs> bu arada övgüleri de evet. alıyor Aynur Hanım. Bu yaşayan bu. Seramik kabartma. Üzerindeki bütün materyaller bana ait. Ve burada bir yaşayan ölümümüz var. Yaşayan evet. ölü. Tamamen hayal Yani dünyanın örneği olmayan bir çalışma. Peki. Hemen yan tarafa devam edelim. Birkaç tane de burada görüp sonra sizi misafirlerinize baş başa bırakacağım. Tamam, Buyurun. Tamam. Bu da seramik kabartma. Okyanus olarak düşündüm. Balıkların neşesi okyanusun içerisinde. Bu da seramik kabartma ve pouring karışımı bir çalışma. Ee, güneşin gücü. Yani bunlar satılık mı? Onu soralım bu arada. Bunlar satılık ee, seramik kabartma ve iklim ismini verdim bu Diğer tarafta yağlı boyalarımız mı var? Evet, yağlı boyaları. Yağlı boyaları da şöyle bir bakalım. En son orada muhteşem bir ağaç görüyorum, büyük çalışmanız evet. var. Onunla da finali tamamlayalım. Evet, burası bu sakin köy, huzur veriyor. O düşünceyle yaptım. Yaşamak istediğiniz yer mi? Ben zaten öyle bir yerde yaşıyorum. Yani dağda yaşıyorum şu anda. Aa <gülüyor> çok <gülüyor> Gülüyor> Gülüyor> güzel. Gürece köyünde. Bu da kar. <laughs> evet, şuradan devam ediyoruz. Çok özür dilerim. <laughs> bu eseri bir de ağaçla bitirelim. Evet, burada... Bu da antik şehir. Ertel'den var. Ee, aa bunu ters koymuşlar. Bunu da bu arada görmüş olduk. Evet. evet. Finalde ağaçla tamamlayalım. Evet, tamam. Sonra sizi konutlarınızı baş başa bırakalım. Hayat ağacı. Hı. Önce bunun küçüğünü çalıştım. Sonra kendi kendime dedim ki ben bunun niye büyüğünü çalışmıyorum sizi yanına alın ne kadar büyük olduğunu ölçek olarak görsün Olur. izleyicilerimiz. Buyurun. Yani bu bana. Tuvalini mi kendiniz yaptınız? Evet. Büyük çalışmalarımın hepsinin tuvali bana. Peki çok teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür Başka ediyorum. sergilerde görüşmek üzere. İnşallah şeref verdiniz. Çok teşekkürler. Saygılar. Aynı randımdan sergilerle ilgili kısa kısa bilgiler aldık. Hepsini size anlatmayacağız niye? Çünkü siz de gelip kendi gözlerinizle göreceksiniz, izleyeceksiniz, yorumlarınızı yapacaksınız. Oldukça da konuç katılımının yoğun olduğu bir sergi olduğunu söyleyebiliriz. Bodrum Belediyesi Heredot Kültür Merkezi'nin sergi salonu kısmında evet, konuklar eserleri incelemeye başladılar. Evet, sevgili Bodrum İlmem takipçileri güzel bir etkinlikten, bir sanat etkinliğinden hepinize iyi akşamlar diliyoruz.